Selamlar YouTube. Kaldığımız yerden Ranch Simulator'a devam ediyoruz efendim. En son ne yaptık? Şeylerimizi toplayacaktık.
Meyveler.
Meyveler of çıkmış hepsi komiserim. Bizim inekler de böğürüyor.
Doğuruyor mu lan? Yok doğurmuyor.
Topluyorum meyvelerin hepsini. Arılar da vız vız yapıyor. Bu arada sevgili YouTube, dün ben dedim ki arı kovanlarını hallederken bakın dedim, komiserim dedim, şey yapalım.
Şş.
Videoya alalım. Yok dedi, elbet karşımıza çıkar dedi. Dört tane arı kovanı çıktı karşımıza.
Niye suçu sen bana attın şimdi?
Senin yüzünden. Ben hepsini toparladım.
Tamamdır. Hiç şey yapamadım.
Kalmamış değil mi hiç arada?
Aynen.
Tamam. Şu ikisi gel arabaya koyalım.
Yalnız şeyler niye çıkmış ya?
Ne?
Sulama şeyleri.
Onlar hareket ediyor sürekli ya.
Ben de anlamadım niye böyle bir şeyler var.
Tamam. Bunu da alıyorum. Aldım. Komiserim şu iki tane et şeyini de bırakalım diyorum ya. Dört tanesiyle gezmeyelim.
Olur.
Daha şuraya bırakayım.
Hı?
Tamam. Ben arabayı hallettim. Sen burayı hallettiysen
Hallettim. Kapat şöyle.
gel gidelim satalım şunları. Sonra da şu eve bir boya alalım ya. Bakayım inekler ne durumda? Seviştiler mi? Anam sen hamiş mi oldun? Kurban olsunlar karnına. Gel böyle gel, böyle gel. Komiserim gelsene bir bak, hamile.
Görüyorum görüyorum.
Seni yesinler. Şişikmişsin sen.
Hamilem var. He?
Aha, burada hamile.
Ne?
<laughs> Burada.
Ne? Kimden peydaladın lan? Hı, ha, babası buradaymış pardon.
Sence? <laughs> Hadi go. O yağmur başladı yine.
Ay yağmur yağıyor.
Buradaki araba. Sen ne yapıyorsun şu an?
Oh şunlar yok kaç tanesi? iki, dört, altı tanesi var Özge.
Hamile var mı?
Vurulacak. Bakalım bir dakika bir girelim. Şimdi Özge bu erkek.
Hangisi vurulacak?
Bunu vururum ben.
Neden?
Erkek vur geçsin.
Çok mu büyüdü diye.
Hamile şu doğursun. Bak altlarında gıdıları var ya, gıdıları.
Çok mu büyüdü diye. Hı hı.
Gıdılı olanları vururuz. Bu da hamile. Şu ikisi, üç tane şu anda öldürülecek var.
Tamam bekle, ben öldürüyorum.
Şu da gıdılı. Hayır dur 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 dur.
Ne?
Önce bir doğursunlar da öyle.
Tam doğrusunu ha, ben erkeği öldüreceğim bunu.
Ya boşver dur. E, hepsini birlikte vuralım. Bekle.
İyi tamam.
Bu da şey. Ha, iki tane.
Bu da hamile.
Üç erkek. Üç erkek. Üç tane dişi var.
Tamam üç erkek. Üç erkeği öldüreceğiz. Üç dişi de doğursun, onları da vuracağız.
İşte şey için diyorum hani ben, biz bunlara et e, kıyma işine gireriz diyor.
Aynen. Şimdi gel şunları satalım bir.
Lan benzin bidonuna ayağım takılmış. Bir dakika dur şöyle kenara alayım da benzin bidonlarına ayağım takılmış.
Buraya. Haydi go. Dur. Sen ne arattın kendini ya? Ben de çok sonradan gördüm.
Aa. <laughs> O değil bu arada. Balta. Kaçın kurbağasıyız biz, sen biliyor musun?
Kurbağası. Peki.
<laughs>
Hadi kaçın kurbağası gidelim.
Bırak.
<laughs> Kurbağa rak dedi.
O ne lan? Ya Allah belasını.
Ya bu ne? Senin işlerin işte.
Yok bu arabanın sevmediğim şey ya.
Şeye gidelim mi önce?
Direkt burnunu vuruyor.
Ee, Burger Shot'a gidelim mi?
Ne? İşte burger'a doğru geliyorum da bu araba niye götünü başını ayrı oynatıyor böyle?
Ha. O hep öyleydi. Mesaj geldi.
Kime?
Tıkıtın sana.
Kız ben de şey açık değil mi? Bir dakika hemen. Şu anda ezan dokunuyor.
Yo duyulmuyor. Yani bir şey yok. Direkt satıyorum buradan ya.
Neler var?
Ya hiçbir şey yok bizle alakalı. Sattım. Bakayım. Bir arabayı hareket ettirsene. Ananas gözüküyor hala çünkü.
Abi heh, şimdi.
Arabanın götü mü sığmıyor?
Nvidia Broadcast'ı açtım. Niyeti olmamış. Tamam Özge.
Her şeyi sattım mı ben?
Şimdi.
Arabanın götü görünüyor çünkü.
Evet.
Boş, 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 boş. Tamam.
Ya,
Go markete.
kaç tane oldu şu anda? üç dört yüz. Oh iyi Özge. Şimdi market değil.
İyi iyi, her şeyimizi alırız.
Market değil, gel bakalım.
Hırdavatçı mıydı?
Hırdavatçı şimdi.
Şey yapacağız. Kofte.
Hayır. Sosis.
Sosis.
Evet.
Tamam. Şeyden gir de direkt park etme yerine.
Ya biraz oyun bende atlayarak gidiyor gibi herhalde.
Bende de öyle. Oyunla alakalı bir durum.
Tamamdır.
Niye oraya bıraktın?
Ya işte şey üstüne atıyor ya direkt. Şimdi Özge. Otomatik kıyma makinesi alıyorum. Bir dakika nerede?
Ben alam, ben alam.
Tamam o zaman elektronik kıyma makinesiyle elektronik sosis makinesini al.
Bekle.
Benim kedimin de götünü aşağı indireyim de ekranı göreyim.
Elektronik
bin dört yüz otuz beş idi.
kıyma makinesi aldım. Sosis makinesi de elektronik.
Evet.
Başka bir şey.
Başka bir de Özge şey al oradan,
Bu tüplü ısıtıcı ne işimize yarayacak?
bilmiyorum. O şeydir büyük ihtimal, peynir, yoğurt falan bir şey içindir de.
Ha.
Şey al Özge, bir de tencere al.
Ne yapacağız?
Yukarıda bir yerde olması lazım. Kıymayı tencereyle alabiliyoruz.
Tava. Tava.
Evet, ta- tava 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 pardon.
Tamam.
Tencere al.
Alıyorum bunları.
Bir tane. Aynen birer tane aldın hepsinden.
Aldım.
Biraz Özge bir de metal al bir tane şey.
Onlu mu?
ellilik.
ellilik. Tamam, aldım.
Aynen direkt ellilik al.
Ee, çimento.
Paramız çimentoya gerek yok. Ee, biraz da et soğutucu alsana iki tane daha.
Onu da aldım. Et soğutucu buradan.
Toplam altı tane et.
Kaç tane? İki mi?
Aynen.
Tamam, onu da aldım.
Tamamdır.
Dur bir dakika bekle, ben bir zıplamam lazım içeri. Aa, bunun üstüne niye koyamıyorum ben?
Olmuyor. Aşağıya koy.
Tamam.
Tamam. Bak hele sen öyle bir dursana.
Dur. Dur dur. Et soğutucuyu koymadım.
<laughs> Ya üstüne elinle getirirdin işte.
Ha. Bir şey unutmadık değil mi?
Yok. Ha istiyorsan boya. Boya boya.
Ha aynen.
Boyayı beğenmemiştin.
Ama onun rengini iyi ayarlamamız lazım ya.
Ya işte şey. Adını sen söyle. Biraz
Doygunluğunu mu artıracağım acaba?
ya doygunluk artınca falan böyle şey yok. Parlaklıktan herhalde Özge. Parlaklığı fullersen çok parlak oluyor renk. Onu ortala parlaklığını. Do doygunluğu fulle, parlaklığı ortala.
İşte bak böyle şey oluyor. Bence parlaklığı azaltacağız aynen.
Yok işte evet doğru, ben de öyle dedim parlak.
Sen tam tersini söyledin. Bu renk iyi mi? Pembe pembe.
Sen bilirsin.
Bence çok tatlı oldu.
Ama biraz vişne çürüğü gibi böyle, tam pembe de değil.
Aldım. Aldım aldım.
Kaydet istersen o rengi.
Kaç tane alayım? İki, iki tane aldım.
Tam birini aldım ben.
Bunu da ben aldım. Bakalım inşallah olur. Yine garip bir renk gibi gözüküyor ama. Hayata çok tepeden bakıyorum şu an. Bir çarpsam var ya öldüm. Çok iyi ya böyle yolculuk.
Şimdi Özge bizim biraz odun işine girmemiz gerekebilir.
Girelim. Allah aşkına ilk aşamada şurayı bir şey yapsak ya.
Şuraya mı? Ne yapsak?
Boyasak. Geri gel de arabayla.
Tamam.
Çok kötü görünüyor çünkü yani. Sanki daha yüklenmemiş gibi duruyor. İnşaat aşamasında gibi duruyor. Dur.
Biz bunun çatısını falan da mı boyamıştık?
Aynen.
Aba evet tertemiz.
Aa bak. Bak hatta ne yapacağım biliyor musun?
Hah, daha iyi renk oldu bence.
Böyle yapayım mı?
Nasıl böyle? Aralarda şey mi kalsın?
Hı hı, sarılar.
Aha, olur. Sen kendine göre şey yap Özge, orayı biraz düzenle.
Şöyle yapayım hatta. Hah. Aynen bak böyle çerçeve oldu. Çatısı kalsın, bir daha çatıya uğraşmayalım. Ha boya bitti.
Şimdi Özge sana güzel bir soru.
Hı.
Et yer nereye kurak et yerini?
Dur bekle.
Me- bir tane direkt mezbaha yapacağız
Şurayı boyayayım da ben de. Nasıl oldu?
diyorum.
Bence çok iyi duruyor.
Güzel, aynen arada sarılar var böyle güzel duruyor.
Hah, bak böyle güzel oldu. Ama şu şeyleri de mi boyasam ya?
Bunu içeriden de boyayabilirsin bu arada. İçeriği bir, bir açsana, kapıyı açık gir.
Bak.
Onu niye boyadın?
Aynı renk olsun diye. Odunluğu da boyadım çünkü. Tamam. Bunu eve yerleştirmeye gidiyorum ben. Sen neredesin şu an? Ben şu,
Ben senin evinin önü, ön, şeyin önündeyim. Domuzların tam karşısında kalıyorum.
şu bokları temizleyeyim ben.
Ben niye sordum biliyor musun? Nereye yapalım diye.
Hı.
Hani hem buradaki ağaçları da temizlemiş olurum hem de ya biraz hayvanların da karşısına koyalım ki biraz korksunlar ona göre.
Dürtüler artsın.
Ona göre yok yani şey kesiyoruz hepsini.
Ha sen şey diyorsun, kıyma makinesiyle sosisi.
Aynen aynen.
Gelsene tam bunların yanına yapak domuzların.
Kadar da cani olak mı ya?
Vallahi komiserim.
Ne oldu? Do- doğurmuş mu?
Çabuk gel. Fare doğurmuş bu.
Oha! Oha, ben yandan görüyorum ekranı.
Komiserim bu ne?
beş tane ya- yavrusu var onun.
Evet, ikisi, ikisi de beşer tane doğurmuş.
Bu arada Özge, bu arada sende F P S şeyi başladı mı?
Ha. Neyi?
Ekranı bir çevir böyle. Boş bir yere bakarken kaç F P S? Domuzlara ekranı çevirince kaç F P S?
Yo, ben de açık değil F P S. Çok güzeller.
Sol, sol üstte onu bir açsana, onu bir açsana. Benim şu anda F P S'im düşmeye başladı.
Nerede? Nasıl açacağım?
E, Shift Tab yap. Ayarlara gel.
Kitap, ayarlar.
Shift Tab en alttan ayarlar var. Orada oyun içi var. Oyun içi F P S şey var. Sol üst yap.
Hı.
En üstte oyun içi var.
Sol üst. Tamam.
Bak benim şu anda domuzlara gelince kırk elli. Boş yere bakınca
Dışarıda yetmiş, doksan, yüz F P S alıyorum.
yüz.
Domuzların yanında elli.
Domuzlara çevir. İşte aynen aynen.
Ama şunlara bak.
Demek ki artık
Ölüm vakti.
Özge domuzları öldürmeye ama dur dur kız dur. Hepsini bir anda şey yapalım. Önce gel mezbahaneyi bitirelim de so- sonra. Tamam.
Komiserim gelsene, çok şeylendim şu an ya.
Özge dur dur ya mezbahaneyi bitirelim lütfen.
Tamam.
Daha diğerleri de doğursun ki hepsini bir arada hepsini.
Daha diğerleri doğurmadı mı?
Yok işte sadece bir tanesi doğurmuş.
İki tane, iki tanesi doğurmuş.
He işte tamam hepsi. Ki onları vurmamız lazım ki F P S'imiz de şey olsun, düzelsin.
Tamam.
<laughs> Biraz ya F P S'in her şey ya sor. Caniliğimizden değil.
Diyorum ki Özge tam karşılarına şey yapalım. Ama sen nereye istiyorsan oraya bir blueprint atsana Özge. üçe üç. dokuz tane yer at öncelikle.
Nasıl? İnşa şeyinden nereden yapacağım?
Hani normal şey Özge bak inşa şeyini aç.
Ha, duvar mı çevireyim?
Önce şey temel temel. En üstteki var ya ahşap temel.
Tamam. Ahşap temel.
Aynen öncelikle bir ahşap temelden başla. dokuz tane koy üçe üç.
Bak nereye istiyorum biliyor musun?
Ha istediğin bir şekilli şukullu is- istiyorsan onu da ya- yapabilirsin.
Tam şuraya istiyorum bak.
O kadar da çok abartma.
Ya lütfen. Bir koydum.
Ama ka- kapımızın tam önü kız dur dur.
İki koydum.
Orası domuzların oraya girişin önü ya.
Dur tamam. Baş, o zaman başka bir yere yapalım.
Ya orası şey olur Özge, orayı biraz daha iyice düzenlememiz ge- gerekebilir.
Aa bunlar sevişiyor yine.
Bana ne hamile kalırsa kalsın.
E şeye yapalım mı evin arkasına ya, buraya? Bomboş rahat alan işte. Aynen ben buraya yapıyorum. Üçe üç mü yapayım?
Ne bileyim kız orası. Böyle Özge göz önünde o.
Ya her şeyi gözümüzün önünde biz gösterirsek olur.
Doğru. Tam Özge. üçe üç. Sen biraz herhalde şey istemiyorsun. Çiftçi, çiftliğinin evinin önünde bir şey.
Evet. Arkada olsun yani.
Evi de çok öne yaptı.
Şimdi bir de duvar mı? Ahşap duvar yanlarına.
Aynen. Şey yap Özge, rampa yap, kapı yap. Onları da ayarlarsın sen.
Tamam.
Hoş geldin Cemre bu arada.
Ege. Şimdi ahşap merdiven değil mi?
Cemre'ye sen fareleri bir göstersen Özge fareleri.
Dur göstereceğim. Çok tatlılar ya. Kapı bir de değil mi? Ahşap kapı çerçevesi mi?
Kapı çerçevesi sonra da öbür şey ahır kapısından koy.
Önce bu değil mi? Aynen önce bu. Sonra da ahır kapısı. Yan mı? Hayır, ahır ana kapısı. E fazla oldu bu. Olmadı komiserim.
Çerçeveyi koydun mu?
Evet.
Çerçeveyi koymazsan olmaz. Allah Allah.
Çerçeveyi koyunca olmadı.
Ha yok. Özge aşağı şey kapı yok o, o değil o değil. Şey var Özge. Ee, burada e, bir tane şey var. Ee, incelik bir şey var. Ahşap kapı çerçevesi diye. Üç tane kalas diyen bir yer var.
Tamam onu koyunca önüne ne koyacağımı bilemedim. Al koydum onu.
Bak. Aa, bir dakika o direkt kapı oluyor.
Ahşap kapı. Bu arada sen niye penceresi falan yapmışsın hep bunları?
Sonradan eklenmiyor mu pencere?
O işte biraz uğraştırır.
Şu kapıyı yap bakayım sen, ben pencereyi halledeyim. Ortaları açacağım pencereleri.
Merdiven koymuyorum ben Özge. Şöyle direkt. E,
Lan! Ne yapıyorsun? Bir şey oldu.
bana da bir şey oldu. Ben aldım koyamıyorum.
Bekle.
Yalnız Özge, aa keşke Özge dur dur o zaman girişi buraya almayalım.
Niye?
E, ev var, arabayı önüne çekeceğiz.
Tam çekeriz. Bir sürü alan var.
Bu, bu mu bir sürü alan? Ha, sen Özge
Evet yeter gayet. Burası da var.
sen hiç römork momork almak istemiyorsun galiba. O zaman şöyle yana alalım.
Yok ya.
E, giriş burası olsun.
Tamam burası da olur.
Şöyle koydum ha.
Buraya normal duvar çekiyorum ben.
Aynen.
Büyüttük çiftliği ya bayağı.
Hah oldu Özge şimdi ha oldu bak. Sen pencere işinde falan bir ayarla da.
Ayarlıyorum.
Ha ben niye görünmediğini anladım ya. Tamamdır.
Kırsana şu iki yanı, pencere yapacağım oraya. Kırdın mı?
Çatı da yapıyorum.
Tamam.
Hı hı.
Komiserim şuraya da bir kıraydım be.
Ya artık onu da sen yap ya. Ben şurada kalas işini halletmem lazım. Elimizde hani biraz kalas şey eksik olabilir.
Şimdi ben pencere çatıyı nasıl takacağım buraya?
Şimdi Özge öncelikle yan çatıyla başlayacaksın. Çatı var ya.
Ha.
O çatıları yan yan koy.
Şöyle yapayım.
Ortada üçgen biçiminde bir hani yok şey. Ondan sonra en üstte de üçgen çatıyı koyacaksın.
Bu olmuyor.
Yok Özge, üçgen çatı ayrı bir şey. Sen şu anda yan çatıları koyuyorsun. Sağlı sollu bir koy yan çatıları. Gelin mi göstermeye?
Koydum. Geri al onu. Koymuştum tam.
Gelmedim ki geri al diyorsun.
Ha, ben mi yanlışlıkla koydum acaba?
Evet. Geliyorum Özge o zaman senin oraya.
Tamam geldim.
Bakalım.
Şimdi sonuncusu da üçgen mi?
E, güzel. Aynen üçgen çatıya da ortalı koy.
Hı, aynen aynen. Güzel. Güzel. Şimdi Özge yanlara da e, şey var.
Komiserim buraya koyamıyorum. Koydum.
Koydun. Şimdi Özge yan, tam ortaya bir tane yukarı duvar koy. Düz duvar. İstersen pencereli olsun, istersen pe pe penceresiz. Duvarlar var ya direkt.
Şöyle. Tamam.
Tam ortasına koy. Aynen öyle.
Koydum.
Bir tane de bu tarafa koy.
Tamam.
Tamamdır. Şimdi Özge e, şey al. Ee, üç, aynen üçgen olan ve yarım üç, üçgenler var ya.
Ahşap duvar üçgen olan.
Şimdi onları da kenarlarını ve üstünü hallet.
Tamam tamam.
İyi sen hallettin bak.
Ha, kolaymış. <laughs>
İşte yalnız Özge şey, şey var. Sağ sol üçgen adamlar ayırmış. Hani elinle şey yapma, üçgenleri çevirme.
Ben elimle çevirdim hep.
Çevirme çünkü şey boşluk ka- kalıyor niyeyse. Birbirine uymuyor pa- parçalar.
Aa, ben görmedim adamların ayırdığını.
Hı-hı. Sağ üçgen, sağ üçgenle sol üçgen diye bir şey var orada ya.
Ha, gördüm. Çok saçma olmuş ama o.
Evet o biraz saçma olmuş. Onu şimdi arkadaşın çiftliğinde ben çevirerek koydum. Lan tahtalar koyunca aralar boşluk görünüyor.
Tamam yaptık.
Görsel açıdan sıkıntılı.
<clears throat>
Tamamdır. Şimdi Özge hepsini odunlu oraların.
Bizim
Kalasla hepsini.
şu hazırları alayım da.
Kalas zaten orada. He aynen sen hazırları bir bitir.
Aynen. Çok güzel oldu ama.
Ama bence Özge bir de şey var hani örnek veriyorum duvarı aşağıdan yapmazsan çatıyı koyamıyorsun hemen. Onu da söyleyeyim. Bence zeminden başlasan iyi olurdu.
Alttan ve yanları yapıyorum önce.
He o da olur.
Bol kalas lazım bize. Evet, origami gibi gerçekten. Gün, güneş batarken ardından tepelerin. Anasını seveyim Teletabileri.
Bunlar da tekrardan başlamış Netflix'te.
Aa, Teletabiler.
Evet. Evet.
Hemen izleyeceğim. Akşama Aykun'a söyleyeyim Teletabileri izleyeyim.
Komiserim bir tane de bal rengi boya alalım.
Olur. Allah.
Bal şeyleri için.
Kedim kucağıma atladı yine.
<laughs> Onlar Illuminati, onlar izlenmemeli.
Kardeş Şirin nerede? Komünist.
<laughs> Kalaslar bitti buradaki. Çok az kaldı yani.
Tamam, yapıyorum bir şey.
<laughs>
Ha istersen Özge kalas artık parayla alalım.
Yani bence de. Ama paramız yok o kadar. Her şeyin belli bir sırayla yapılması çok saçma ya. Kardeşim ben direkt kapıyı yapmak istiyorum ilk başta. Kime ne?
Ya sen havada kapı olmasını ister misin?
İsterim. Oyunsa isterim ya. Allah'ım bızlıklara bak. Ay şerefsiz piçler. Bak bak anasının altında dolanıyor. Fare. Ananızı keseceğim yarın. Ha, bu hamileymiş. Bakayım. Bu adam. Ha, domuz besliyoruz.
Keseriz.
Yarın hepsini keseceğiz. <laughs> Domuzlar bir de kaçıyorlar diye çift giriş yaptık ya. Komiserim uyuyalım mı? Çok karanlık oldu da. Sen neredesin?
Ben evi bitirmek üzereyim şeyi.
Ha, getirmişsin sen.
Az kaldı Özge. Evet evet. Şu anda az kaldı ve bitti. Hayırlı uğurlu olsun.
Ha. İyi gel şeye götürelim onları.
Tamam Özge yatalım.
Getir de onu arabayla.
Yok e, Özge, Özge masa falan yapmamız lazım içeriye.
Ha, okey. O zaman uyku.
Masayı yapacağız. Dolap molap aynen yatalım. Yarın etçiliğe başlıyoruz.
Hadi bakalım. Evet sevgili YouTube. Videoyu sonlandırıyorum burada. Neden? Çünkü çok güzel aşama kat ettik. Artık ee, sosis makinemiz var efendim, kıyma makinemiz var. İlerleyeceğiz. Ben de bir küçük bir mola veriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümde görüşmek üzere.